Arkadaşlar herkese merhaba. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videoda şimdi paket açılımı yapacağım PES'te. Siz de like atıp abone olup benimle oyunlar oynayabilirsiniz. İki tane ücretsiz Drogba paketi var. İlkini açalım. Videoyu beğenip abone olup like atmayı unutmayın. Sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Paylaşırsanız daha da çok destek alabilirim. Lütfen abone olup like atın. Bakalım bu sefer ne geliyor? Drogba geliyor mu? Drogba geliyor mu? Bakıyoruz. Ne geliyor? Ne geliyor? Drogba geliyor mu? Gelmedi. Olsun, önemli değil. Bizim için önemli olan tek bir paketi var. Bu. Buradan bir Barella, bir Pulisic. İşte burada Barella, Pulisic. İkisinden biri benim için çok, çok iyi. Yani ikisinden biri gelmeli. Haydi hocam, haydi Konami, ne geliyor? Ne geliyor bakalım? Ne geliyor? Bir şey geliyor ama ne geliyor? Haydi hocam, haydi. Haydi Konami, haydi Musa Konami. Ne geliyor? Ne geldi? Retegui mi? Barella geldi. Barella geldi sayın seyirciler. Barella. Çok iyi, mükemmel. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Barella geldi. Evet, Barella. Onun ismi Barella. Bu videodan bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın.